Selamlar arkadaşlar, Game Loop T R'ye hoş geldiniz.
Elias, found the elevator, heading up now.
Good. Now this detour might actually work for us. Look, there's a weapons lockup just past the infirmary.
Good place to gear up.
You'll need to watch out though. Security units are back online.
Oh God, no! Move! No, no, we're not infected!
Lethal force has been authorized.
Wow. Oha lan.
Area secured. Moving to medical sector.
Bize gelmesin. Kaç. Biz yer o adam. Ulan gene mi geldin? Buradan gidecekmişiz.
Lethal force authorized.
Elias, they can't track us?
Allah.
Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by.
Oğlum insan öldüreceğine git zombi öldürsene. İnsanları da alıyorsun ya. Etrafından dolaşalım. Bizi görmesin. Ben yokmuşum gibi davranalım.
No movement detected.
Hareket algılanmadı. Görse işin yaş zaten.
Black Iron Security Unit active.
Geç oradan. Tamam şimdi. Devam devam devam.
Threat condition elevated. Weapon systems online.
Lan.
Combat activity initiated.
Az bekleyelim burada. Aynen. Yavaş yavaş, sakin sakin. Yavaş, acele etme, yavaş. Geldi mi? Gitmiş. Gelme buraya, gelme. Orada mı yoksa? Şunu al. Bu neydi lan? Al sana küçük yavru. Oğlum ne biçim şeysin lan? Saklan saklan, gelmesinler, saklan. Oha. Nereye gelmiş?
This might be Useful.
Bunu al. Tamam. Kapı kilitliymiş. Devam et. Burada açılır aynen. Oğlum her yerdesiniz. Buna lan böyle. Al lan. Geber. Of. Şöyle yapsam olur mu? <laughs> Kal orada. Gelme lan. Ya da aç ya. Gitti mi yoksa? Gitmiş. Oyunun bugünü buldum. <laughs> Al onu oradan. Tamam. Başka ne var?
Change. Do not fear it, for it is only through change that we grow, that we become the best version of ourselves.
Ne diyorsun lan? Zırto.
But it is necessary.
Başka bir şey var mı burada? Oğlum bu ne ya? Resmen var ya zombilerle savaşıyoruz. Zombi mi uzaylı mı?
Jacob, it's getting worse out here.
Enfekte olmuşlar hepsi.
Where are you?
Made it through the infirmary. Still looking for that weapons lockup.
Silah aldım o zaman görürüm ben sizi.
Okay, you're getting close. Just keep moving.
Devam edelim bakalım. O ne lan öyle? Çıkmasan olmaz mıydı ya? Onu satayım. Kaçma lan, gel buraya. Kaç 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 kaç. Ulan bu neydi öyle?
Yeah, that might be something.
Jacob, you find anything?
The lockup had already been raided. All that's left is this baton.
Job.
Stun baton, yeah. Those things do pack a punch, though, and we are gonna need it.
İyi iyi. En azından bir şey yarar. <laughs> Şimdi oldu işte. Şimdi gelin ve gücümü görün.
Listen, you're almost to the watchtower. I had to sneak through, but it's empty now, so you should be good. I'll meet you on the other side.
Tamam.
Yeah, see you there.
<laughs> Ya tamam diyor. Ulan gene mi geldiniz? Onu satayım. Onu satayım. Etkinleştir bunu. Etkinleştir. Activate it. Ananı sattımın böceği seni geber lan. Değişik. Sizden kaç tane var lan zırttılar. Gel lan buraya. Şimdi sen geçmeye gidiyorum. Şimdi sen geçmeye gidiyorum. Geç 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 geç. Ulan her yerdeler ya.
Almost there.
Aç aç aç. Hepsini al. Çok önemli hepsi. Kesin oradalar var ya. Onu satayım. Alan ben yapmıştım ama ya. Hatta ne adam adam değil ki. Adam olaydım bana gireydim. Şunu alalım. Gözükmeyelim arkadaşlar. O illa ki gelecek bana var ya. Ay senin ben ya. O neydi öyle ya? Oğlum gelmeyin lan. Gelmeyin gelmeyin. Şuraya gidin belki bir şey olur. Lan burada bir şey var mı? Ya burada bir şey yokmuş. Boşuna geldik. Ulan zırh top başına bela oldun ha. Garip lan ya.
Geber. Nasıl sattım bunun? Geber lan. Geber. Senin ben içinden geçiririm işte böyle adamın. Adam böyle içinden geçer lan. Ha, şimdi oldu. Bir tane daha kuralım da belki. Evet yenilensin. Gelin lan bakalım. Babanıza gelin oğlum. Ulan. Gene ne oluyor?
Nine, squad nine.
Sir, squad nine is gone.
Hold your position.
We can't. Fall back. We've lost containment.
All right, then activate all tactical units. You are weapons free. Repeat, you are weapons free.
Yes, sir.
<laughs> Ha, şimdi başladı gene. Lan.
You.
Sen.
How the fuck did you get in here?
Anasını bile atırım.
I got time for this shit! Okay. Okay. Let me see if I got this straight.
Ulan nasıl insansın sen ya?
You crash here, and then this whole place goes to shit. Oh, five, two, one. Look at me when I'm talking to you. What'd you do? Huh? You can tell me. Are you different? Are you special?
Özelim lan.
Why'd the warden want you alive?
Oha.
Huh. I told you. This is my kingdom. And it's all yours.
Haha.
What do you mean?
He was there. Those things killed him.
<laughs>
You're harder than I thought. Uh, just keep going now. I found a safe room up ahead.
Oğlum ne sandınız lan beni? Bir küçücük değilim ha. Devam edelim. Lan.
Necessity. To do what is required.
Korkuttu beni.
To make the hard choices. As your new warden, I will do what is necessary.
Onu satayım.
You. For this storm.
<laughs> Lan lan oha lan oha lan. Oğlum ne biçim işsiniz ya? Geber ulan. Anasını sattım. Nasıl senin ben içinden geçerim oğlum. Hı? Ha işte böyle. Bakalım. Oğlum bir anda da çıkmazsın ya. Adam yazık olmuş lan. Vay anasını satayım ya. Ee, nasıl geçeceğim buradan? Ara sahneymiş. Tamam.
Jacob!
Oha lan.
Come on, man, move your ass! Run!
La hepsi mi zombi olur ya? Üf. Oo, vallahi billahi ya.
Think that'll hold on?
Efsaneydi.
I hope so.
The hell are those things?
Doesn't matter. Look, we just gotta get out of here.
Harbi gidelim ya.
Said something about a plan.
Yeah.
Burada bir şey var mı? Al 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 al. Ne varsa al.
Hurry it up, man.
Bekle abi dur ya. Bir dur oğlum. Önemli işlerimiz var burada. Nereden bulamazsın bunları. Oğlum o ne?
This'll come in handy, though.
Yediler zannettim lan.
Take that over to the reforge. You can use it to print a new weapon. Now give me a minute to tap into the system.
Tamam.
U J C Printing at your service. Option not available.
Ee, nasıl alacağız bunu? Geri de ya. O kadar paramız yok. Gene mi geldiniz lan? Değişikler.
U J C.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.